Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Fıstığın diyarı Osmaniye'den sevgiler. Antep fıstığı deyince yediden yetmişe nerede yetiştirildiğini adından da anlaşılacağı üzere Antep diyebiliyoruz. Peki ya yer fıstığı? Yer fıstığı hakkında yeterli bilgiye sahip değiliz maalesef. Ben de diyorum ki gelin hep birlikte fıstık gibi bilgilenelim. Ne dersiniz? Öyleyse başlıyoruz. Fıstık tarlasında fıstık gibi bilgilenmeye geldik. Faydalarından tutun da kullanım alanlarına kadar değinmek istiyorum. Ama benim önceliğim yer fıstığı Osmaniye için ne kadar önemli? Trakya göçmenlerinin yer fıstığı tohumunu getirmesiyle başlamış bu, bu serüven. Bu serüvenin şimdiki sonucu Türkiye'de yer fıstığı üretiminin yüzde kırkı Osmaniye ilinden karşılanırken yüzde doksanına yakını da Osmaniye ilinden pazarlanmaktadır. Aynı zamanda Türkiye'nin yer fıstığı üretiminden elde ettiği verim dünya ortalamasının iki katından fazladır. Bu verilere baktığımızda Türkiye olarak gerçekten çok verimli ve çok da bereketli topraklara sahibiz. Çukurova'nın diğer illerinde de yetiştirilmektedir. Ama ilk başta da bahsettiğim gibi fıstığın diyarı Osmaniye'dir. Isparta için gül, Rize için çay, Amasya için elma, Malatya için kayısı ne kadar değerliyse Osmaniye için de yer fıstığı o kadar değerlidir aslında. Bu arada bir noktaya daha değineceğim. Türkiye'de ilk fıstık yağı fabrikası Osmaniye ilinde kurulmuştur. Ve bu yağın ismi Oilo'dur. Açılımı da oldukça ilgi çekici aslında. Alelüsül hazırlanmış bir içerik değil bence. İsim değil. Şu şekilde o il Osmaniye'dir açılımı. Aynı zamanda İtalyanca yağ anlamına gelmektedir. Osmaniye için öneminden bahsettik. Peki nedir bu yer fıstığı? Neleri içeriyor içeriğinde? Hemen onlara değinmeye başlayacağım. Yer fıstığı aslında bir baklagil bitkisidir. Baklagil bitkisi olduğu için de bitki kısımları çok değerli bir hayvan yemidir. İçerinde bulu-, içerisinde bulundurduğu protein, yağ, karbonhidrat, vitaminler ve madensel maddeler ile hem insanlar hem de hayvanlar için çok değerli bir besin kaynağıdır. İçerisinde yüzde kırk dört ile yüzde elli altı oranları arasında yağ içerir.
Ve bu yağ aynı zamanda oleik asit barındırması nedeniyle zeytinyağına en yakın bitkisel yağ olarak tanımlanmaktadır. Sindirimi de oldukça kolaydır yer fıstığının. Yağ elde edildikten sonra da arta kalan küspesi üstün bir protein kaynağıdır. Yer fıstığının ekim alanı alüvyol tabanlı, kalsiyumu bol, düz ve geniş arazilerin varlığı ile sulama şebekesinin yeterli oluşu önemli rol oynamaktadır. Yer fıstığının kullanım alanlarına değinecek olursak, Türkiye'de genellikle çerez olarak tüketilmektedir. Endüstriyede yer fıstığı yağı sabun yapımında kullanılmaktadır. Kabukları ise sunta yapımında, aynı zamanda yakacak olarak da değerlendirilmektedir. Pastane işlerinde de mutlaka kullanılmaktadır. Yer fıstığı e, fabrikaya gittikten sonra belli işlemlerden geçiyor. Yıkanıyor, kurutuluyor, ayıklanıyor ve e, boylara ayrılıyor. Çuvallanıp sonra pazarlanabilir hale geliyor. Yer fıstığından bahsettik. E bu mucizevi besin kaynağının faydaları nedir diye soracak olursanız ben oldukça çok etkilendim işin açıkçası. Benim için en en önemli faydası şu aslında, kolon kanserine yakalanma riskini azaltıyor yer fıstığı. Bence gerçekten çok faydalı bu besin. Aynı zamanda enerji sağlayıcıdır. Sağlıklı beslenme beslenenler ve spor yapanlar fıstık ezmesini şekersiz olarak evlerinde bile kendileri yapabilmektedir. Zamanında ben de denedim. Çok lezzetli, tavsiye ediyorum. Aynı zamanda beyin için çok faydalıdır. Alzheimer hastaları ya da erken yaşta unutkanlık başlangıcı olanlar için de oldukça faydalı. E, kalp rahatsızlıklarını önlüyor. Çünkü doymamış yağ içerdiği için kalbe çok faydalı olduğu bilinmektedir. Mide rahatsızlıklarına faydalıdır. E, kan şekerini düzenliyor, kolesterolü düzenliyor, safra kesesi ile ilgili rahatsızlıkları önlüyor ve son olarak da biz kadınlar için cildimiz oldukça değerli ki biliyorum. E vitamini bakımından zengin olduğu için yer fıstığı cilt yenileyici özelliği var arkadaşlar. Bundan sonraki tüketimlerimizde bence yer fıstığına da yer vermekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Paylaşmış olduğum bilgileri faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.